Eskiden memur dört başı mamurdu. Parmakla gösterilir, el üstünde tutulurdu.
Şimdilerde sadece gözleri mahmur. O mahur beste çalar, memurlarla biz ağlaşırız. Ah canım yavrum, bak nasıl da çalışır.
Sağ ol anneciğim.
Ne zaman sınavların Ebru?
Haftaya başlayacak.
Oh iyi. Bana bak, sen bu okulu bitirince artist mi olacaksın?
Yok anne, bölümün adı sinema televizyon diye öyle zannediyorsun. Yönetmen olacağım.
Eh hadi hayırlısı bakalım. <laughs>
Anne, kendimi bildim bileli hep bu elbise var üstünde. Değiştirsek.
Aa, nesi varmış elbisemin yavrum? Gayet güzel vallahi.
Hani babamı razı etsek de yeni bir şey alsak.
Çocuğum paramız mı var sanki? Seni bile zor okutuyoruz. Hadi bak bakalım sen dersine.
Bir dakika buldum. Şimdi ben bir şeyler yazacağım, sen ezberleyeceksin.
Aa,
Tıpkı Oscar töreni gibi olacak.
delirdi çocuk.
Allah Allah! Ya niye karanlık burası? Ne oluyor?
Kıpırdama baba, bir dakika. Hadi anne.
Dur evladım. <laughs> Deli kız. <clears throat> 11 Ocak 1972 Boğaz Köprüsü'nü taşıyacak kabloların çekilmesine başlandı. Ve evliliğimle birlikte canım pazen elbisem de bir yaşına bastı.
Lütfen baba kızma. Devam et anne.
30 Haziran 1973 11 yıldan sonra en uzun güneş tutulması yaşandı. İlk yamayı yaptığım canım pazen elbisem 2 yaşında. Neydi kız?
12 Mayıs.
12 Mayıs 1975. Aktör Necdet Tosun aramızdan ayrıldı. Koltuk altları iyice sökülen canım pazen elbisem 4 yaşında. Bakma öyle bakma. Kızı sinema okuluna yazdırırsan biz de artist oluruz işte. 10 Şubat 1979. Türkiye'de ilk defa 1,5 aylık bir bebeğe kalp ameliyatı yapıldı. 8 yaşına basan canım pazen elbisemin kollarına da yama yaptım. Yetmedi mi kızım?
Hadi anne.
12 Eylül 1980 Milli Güvenlik Konseyi yönetime el koydu. Canım pazen elbisemin bel kısmındaki dikişleri de biraz açıldı. 1 Ocak 1985 KDV yürürlüğe girdi. 14 yaşına giren canım pazenimi ilk defa ters ettim. 6 Mayıs 1989 34. Televizyon şarkı yarışmasında Türkiye 21. oldu. 13. yamadan da nasibini alan canım pazen elbisem 18 yaşına girdi. 14 Haziran 1993 özel radyolar yayına başladı. Canım pazenimin direnci kalmadı artık. 17 Nisan 1994 Başbakan Kredi umuduyla Amerika'ya gitti. Ve canım pazenim 23 yaşında.
Çevir kız lambayı bana bakayım. 10 Mart 1972. Üç gencin idamı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylandı. 5 yaşına basan canım memurluğum gözden düşmeye başladı. 20 Temmuz 1974. Türk ordusu Kıbrıs'a girdi. 7 yaşına giren canım memurluğumun maaşı iyice kuşa döndü.
24 Mayıs 1979. İlk Türk uçağı Mavi Işık başarıyla uçtu. 12 yaşına giren canım memurluğumun maaşı daha da kötüye gidiyor. 7 Temmuz 1982. Hükümet bankerzedeler için kararname çıkardı. Saygınlığı yerlerde sürünen canım memurluğum 15 yaşına girdi. 22 Haziran 1988 Tanju Çolak Avrupa'da gol kralı oldu. 21 yaşına basan canım memurluğumun da canına okunmaya devam edildi. 13 Haziran 1993 Türkiye'de ilk kez bir kadın başbakan oldu. 26 yaşına giren canım memurluğum polis cobuna layık görüldü ve maaşlar iyice kuşa döndü. Benim ve ailemin yüzünü güldürmeyen canım memurluğum bir ay sonra sona eriyor.
Anlaşılan sıra bana geldi. 28 Haziran 1994. Okulu bırakıp çalışmaya karar verdim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika dağılmayın, reklam arasından sonra devam edeceğiz.